Evet arkadaşlar. <laughs> Bugün Minecraft'ın ilk sürümünü oynuyoruz. Yani bir nokta sıfır. Ha. Dur, Türkçesi var mı? Türkçe. Hemen şunu bir Türkçe yapalım. Ee, ayarlar. Galiba bulamadım. Evet, şimdi bir New World yapalım. Şuraya yaratıcılık olsun. Nasıl olacak bu? Hiçbir şey anlamıyorum. Ee, benim İngilizcem yok maalesef. Ama tamam, neyse. E diyelim. Bu Minecraft'ın ilk sürümü değildir ya. Dur, var mı benim burada favori şarkım? Yokmuş. Uçabiliyoruz. Ender portalı çalışır mı? Dur bir dakika. Obsidian. Arama motoru yok. Evet. O çok üzdü beni. Arama motoru neden yok? Ah, hızlandırılmış yay var. Hızlandırılmış ray. Yoktur diye düşünmüştüm. bir nokta sıfır sürümü. Yatak alalım. Magma kreması. Blaze çubuğu. E. Obsidian yok. Lav kovası, su kovası. Aha da lav kovası burada. Su kovası da burada.
Koyalım şunu. E lav neden yayılmıyor? He, yayılıyor. Tek bir tarafa yayılıyor ama. Evet. Artık bir tane obsidyenimiz. Tamam, obsidyen yapabiliyoruz. Obsidyen diye bir şey varmış oyunda. Ama hep böyle mi yapacağım ben? Olmaz ama. Öyle olmaz. Dur, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Ee, galiba yanlış bir şey yaptım. Ama burada bayağı deniz varmış ki. Yapışkan piston var. Hiçbir şeyin ne olduğu belli değil şu an. Hayatta kalma envanterim bile yok. İlk bir köy bulalım. Değil mi? Köy bulalım bir. Sonra bakarız bir şeylere. Bulutların üstüne çıkmama izin var mı? Evet. Varmış o kadarı da. Dur, yatağın görünümü çok değişik şöyle. Ama ilk köyü bulacağız. Öyle yatağa bakarız. Köylülerle ticaret falan yapamayız diye düşünüyorum. bir nokta sıfır sürümünde. Ay düştü. Ee, evet, İngilizce bilmediğim için de. Ne kadar sağ tıklarsam o kadar yazı çıkıyor. İngilizce olduğu için okuyamıyorum. Dur dur, yanlışlıkla bastım, yanlışlıkla bastım. Bunu nasıl atıyorduk? Şöyle yapıp ha! Envanterimizdeki her şeyi böyle atacağım. Aha. Her şey burada. Burayı unutmayacağım demek. Köy mü orası derken değilmiş.
Hemen başarımı alayım bir. Aa, vermedi. Tekne yapımı geliyordu crafting'de. Çok ıssız bir yer. Dur, benim kıyafetim yoksa... Hı. Steve. Bir dakika. Ee, multiplayer. Yok, <laughs> hiç kimsenin şeyi yok. Aa, aa, na, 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 na. Tamam, tamam, tamam. Tuğla taşı var. Aa, tuğla. T N T var mı? T N T. T N T. Redstone tozu. Redstone meşalesi. Redstone blokları var yani. Aa, redstone tozu. Düğme. Veya şalter. E, düğme yok. Altın elmada çok güzel bir efekt var ya. Redstone yineleyici falan var. Aha da düğme. Bunu da buraya. Coinler de oraya. Hemen koyalım. Hı hı hı. Tamam. T N T. Coinler bak, ölmeyin. Herkes bana bakıyor. Aha. Şimdi biraz daha T N T koyalım şöyle. Ve redstone tozuyla çıkalım. Lan redstone tozu neden böyle? Tamam, neyse. Düğmeyi de koyalım. Düğme neden koyulmuyor sağ tıkla? Aa, koydum şuraya. Ah. Buraya koydum. Yine de oluyor.
Evet. Koyunlar nereye gitti? Evet. Orada dağılın ses. Çöl, piramit falan var mıdır? Evet. Piramitlerde çok güzel T N T'lerin üstüne basacağız. <laughs> Oo! Oo! Koyuna bakın. Sen nasıl buraya çıktın? Ee, koyun ben gittim yardıma. Şeker kamışı çok güzel bir renge sahip. Onun için toplayacağım. Burada ne var? Ha? Ha? Orada creeper'lar var. Ama ben creeper istemiyorum. Yok mu burada barışçıl mod? Hadi patla patla. Tamam. Bunlar orada takılsın. Bak. Hepiniz çok tatlısınız. Hemen böyle patlıyorsunuz. Aa, Minecraft'ın ilk sürümü barışçıl mod yok ya. Üzülme. Barışçıl mod yaparsam sen oluyorsun. Sadece o gıcık creeper'lar olmuyor. Ne iskeletler. O suyun üzerinde sana bir sürprizim var. Çakmak. Çakmak yok mu? Akşam oluyor. Akşam oldu. Yatalım. Evet. Hemen şuradan yatak. Ee, burada.
Aha. Uyuyoruz. Ve uyandık arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalımın içeriklerini seviyorsanız abone olmayı unutmayın. Bay bay.